Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Efendim bugünkü konumuz koronavirüs. Malumunuz tam kapanma süreciyle beraber vaka ve hasta sayıları jilet gibi kesildi. Peki halkımız bu konuda neler düşünüyor? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim alınan tedbirler sonucu vaka sayıları ciddi oranda düştü. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi iyi, vatandaşa hayırlı uğurlu olsun diyelim, ne diyelim.
Peki sizce bu tedbirler alınmasaydı bu rakamlar bu kadar düşebilir miydi?
Tedbirler alınmasaydı hastanelerde yer kalmazdı.
Aslında en büyük sorunlardan birisi de o tabii ki ama niyetimiz tabii ki vaka sayılarını daha da düşürmesi için çalışmalara destek vermek. Bu anlamda baktığınız zaman aşılar da devam ediyor. Aşı çalışmaları yaz ortasında ve yaz sonunda ciddi oranda artacak. Bu da süreci etkiler mi sizce?
Bence her şeyden önce zihniyet önemli. İnsanların zihniyeti önemli. İnsanlar eğer tedbirlere uyarsa, RFM kurallara uyarsa daha erken biteceğine inanıyorum. Yani bu şimdi ne hükümetin şeyi, ne de suçu, ne de şeyi. Bu tamamen biz insanların kurallara uymayışımızın. Yolda gidiyorsun, bakıyorsun 10 tanesinden 7 tanesinin maskesi yok. Maske burnunun altında. Yani hiçbir kural uyumu yok. Yani herkesin eline bir sopa verip her insanın peşine koşamazsın. Yani toplumda bir kere şu var, zihniyet var şu. Birincisi bu, bunu bile Tayyip Bey'e, Cumhurbaşkanı'na yükleyenler var. Yani sanki adam Güneydoğu'dan, şuradan buradan bu virüsü getirdi. Bu virüsü millete yaydı, kendi oy peşinde sanki. Öyle bir kanun yok, öyle bir şey de yok. Sen vatandaş geliyorsun, o ondan, o ondan, o ondan, dünya bunun şeyini yaşarken, mücadelesini yaşarken, tedbirler alınırken, yani bugün şimdi A'dan Z'ye bakarsan 5 sene evveline gidelim. 5 sene evvelinde işte ben Gazi Osman Paşa'da ikamet ediyorum, evet. Sultan Gazi'de. Ya karayollarında bir hastane vardı. Bilinçli olarak yakıldı. Devlet hastanelerinin, devletin yaptırdığı bugün Şehir hastanelerine karşı çıkan bir zihniyetler var. Yani bu ülkenin geleceğini rapor şey yapanlar, garantiye almak isteyen insanları yapıcı olmuyoruz. Hep yıkıcı oluyoruz. Yıkıcı olduğumuz için de bak şuradan siz de gidelim. Al bak yanımızdan geçiyor bayan. Bir tane maske yok. Bir tane gidiyoruz kural yok. Adam ben diyor kafeteryamı açacağım, ben şunu açacağım, bunu açacağım. Kepekleri içiyor, kapatıyor, içeride yine yapacağını yapıyor. Ya sana soruyorum, devlet buna ne yapacak? Buna ne yapacak ya? Sokaktaki yani polis eskisi gibi 74'lerde, 75'lerdeki gibi millete ters mi davransın yahut da millete her gelene ceza mı kessin? Yani vicdanen de bu sefer şey yapamıyorsun, kol yapamıyorsun. Yani burada ben devletteki baştakilerine suç bulmuyorum. Bu kurallara uymayanlara suç buluyorum. Bu kuralları kendi kafalarına göre virüs yoktur diyenlere de yoktur. Yani bu tamamen halkın kendi kollamasıyla, kendi düzenini, kendi şey yapmasıyla olur. Yani devletin elinde sopa yok ki herkese bir tane vursun. Kanunlar zaten, biz tartışacak olursak Türkiye'de ilk önce kanunları tartışmamız gerekir. Yani bugün İngiliz yasasıyla şuyla yasayla bir anayasa gerekliğinden tut, bu Türkiye'nin sıfırdan bir düzene ihtiyacı var. Yani onun için yani bu virüsü ben insanların tamamen insanlarda buluyorum. Yani şimdi sen de görüyorsun, ben de görüyorum bunu. Doğru değil mi? Yani şimdi şuradan metroya gidelim. Metronun içinde bile o kadar şey var. Adam çıktığı zaman hemen maskesini indiriyor. Ne gereği var bunlara? Yani şimdi ben maske takmasam suçlu devlet mi? Kim devlet? İlk önce kurallara uyacağız. Verilen harfiye uyacağız. Harfiyen uymasak hiç kimse bize şey yapamaz. Yani Cumhurbaşkanı gelip de tek tek şey yapamaz ki. Bir şey yapsa adam zaten olay oluyor. Muhalefet zaten tamamen şey, yani tamamen buna ters. Bak muhalefetlik öyle olmaz. Muhalefetlik tamamen şudur. İyiye iyi, doğruya doğru. Ama muhalefetine şurada burada olanların zihniyeti şu. Adam çıkmış görüyorsun. Diyor ki hükümet diyor doğruyu da yapsa diyor ben onu yanlış görürüm diyor. Bu zihniyet yanlış. Bu zihniyeti savunanlar yanlış. Bak bugün kısa da bir şey daha söyleyeyim. Milyonlarca Müslümanlığın doğduğu yer, Yaşadığımız yer bugün işgal altında. Bak biz Müslüman ülkeyiz. Kaç kişi ilgileniyor? Herkes bana ne? Bana ne yok. Dünyada iki tane şey vardır. Bir Hristiyanlık, bir Müslümanlık. Elhamdülillah biz Müslümansak bizim nerede olursa olsun Müslümanlık dinimiz koruyunca herkes bizim kardeşimizdir. Herkes bizim Allah'ın yaradandan dolayı yarattığı bir kuldur. Biz aynı şeyden geliriz. Bunun için her şeyden önce ben Allah'ın adaletine, insanların kalp güzelliğine, gönül güzelliğine sunamam. Ama ne yaparsan yap yani, çok affedersin ya. Onun için sen şimdi sorabilir misin ki Cumhurbaşkanı'na ben bu şey. Ya soruyorum. Hangi ülkede, bak bugün Almanya'da 140 euro bir aşı vurmak. Bugün İngiltere'de 220 euro. Veriyorsun, aşını oluyorsun. Bugüne kadar kaç bin tane aşı olmuş? Onu da boş ver. Hastanede bu tedavileri yapıyor, çıkıyorlar. Kaç para devlete para ödemişler?
Maalesef onlar hiçbir zaman için iyi olana iyi demezler. Öyle bir muhalefet var başımızda.
Ben şimdi soruyorum. Ya ben soruyorum, insanlara açık ve net olmak gerekir. Açık ve net olacaksın. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'na soruyorum. Sayın Meral Akşener'e soruyorum. Ya hatta muhalefetin hepsine soruyorum. Yani yarın onların aşı sırası geldiği zaman benden senden önce gidiyorlar aşıya. Madem sen bu kadar çok şeysin, git bir Almanya'yı araştır. Diyorlar işte Amerika'da geçti. Amerika'da hastanede parası olmayan aşı vurmuyorlar. Hani Amerika'da şey yok ya, ayrımcılık yok ya. Hep beyaz ırkı olan. Ya bir de siyah ırklara bakalım kaç tanesine aşı vurmuşlar.
Maalesef Afrika ülkelerinde bunlar kobay olarak kullanıldığı için maalesef böyle bir realite var. Bunu da görmek lazım tabii.
Yok, kesinlikle yani bizim insanlarımız gerçekleri göremiyorlar. Ya bugün fani dünya. Cumhurbaşkanı orada kalıcı mı? Değil. Yahut da ben şunu söylüyorum. Yani bu hastanelerde olan, bu hastanelerde yapılan bütün hizmetlerin karşılığında vatandaş bunu görmüyor mu? Görüyor. Görüyor ama öyle bir şey oluyor ki hiç yapılmamış gibi gösteriliyor zaten. Yani 17 gün kapatıldı. Bak ben bu pandemi zamanında tam 1 trilyon para kaybettim. 3 tane 4 tane biton vardı. Hepsini kaybettim.
Turizm yok. Ben devleti suçlayabilir miyim? Suçlayamaz. Benim turizm olsaydı da ben 5'e katlasaydım devlet bana diyecek miydi ki niye 5'e katladın? Bu Allah'ın verdiği nasiptir, kısmettir. Kimi zarar eder? Ha şimdi marketler aşırı derecede yoğunluktan para kazandı. Kime yaradı? Marketlere yaradı. Şimdi ben zarar yaptım, turizm yapıyorum diye Tayyip gelip benim cebimdeki Cumhurbaşkanımız paramızı mı çaldı? Yok. Bu süreçtir. Bu nasip kısmet meselesidir. Yani şimdi benim şeyim var. Vergi borçlarım var, şunlarım var, bunlarım var. Yani geçmişten gelen bir süreç var. İnsanlar yürür, insanlar doğar ölür. Cenab-ı Allah nasip verir. O nasibe inanacaksın, şey yapacaksın. Bu nasipten başkası hiçbir şey olmaz.
Evet bakın değerli izleyiciler, çok güzel bir sohbet oldu aslında. Beyefendiye ben tekrar teşekkür edeyim.
Ben teşekkür ederim.
Önemli konulara dikkat çekti. Bunlardan birisi biliyorsunuz işte devletimiz her vatandaşın başına polis asker mi koyacak? Hepimiz bir polis asker gibi olmamız lazım aslında, tam aksine. Yani tedbirleri biz alacağız, kurallara biz uyacağız. Yani devlet herkese ceza kesmekle bu işin olmadığını zaten biliyor. Devletin derdi ceza kesmek de değil. Yani bu kadar iş yerleri kapanıyorsa hepimizin can güvenliği için bir kere burada durmak lazım. İkincisi, beyefendi yine ifade etti. Bakın insanlar maalesef aşıya da biraz farklı bakıyorlar. Dünyanın birçok ülkesinde paranızla bile doğru aşı olamıyorsunuz. Paranız olsa bile aşı olamıyorsunuz. Ülkemizde sıraya alındı. Herkes ücretsiz olarak hem aşısını oluyor hem de tedavisini gerçekleştirebiliyor. Bir diğer önemli husus da Kudüs. Tabii Kudüs'te programımızın formatı dışında ama biz Kudüs'le ilgili bu davayı her daim takip ettik. Önceki programlarda izleyenler bilirler ama ona da devam edeceğiz tabii ki. Kudüslü kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz yalnız değildir. Asla yalnız olmayacaktır. Bugün de ise yarın mutlaka gereken cevap verilecektir. Tabii <coughs> diyoruz ya, bu virüs sürecini el birliğiyle atlatacağız. Yani maalesef baktığımız zaman sokaklarda, caddelerde insanlar yine hala maske takmamak için diretiyor. Asker konvoylarını görüyoruz. Eğlenceler tertipleniyor. Diskolar, barlar gırla maalesef yasaklansa da operasyonlar gerçekleştirilse de bir bakıyoruz ki adamlar özel kaçak villalarda kiralıyorlar. Orada eğlence devam ediyorlar. Yani devlet bunların hangisini takip etsin? O yüzden bize de çok görev düşüyor aslında. Gördüğümüz yerde şikayet etmemiz lazım.
Son bir şey daha söyleyeyim ben, son bir şey olarak. Şimdi bu aşı konusunda şunu da söyleyeyim. Almanya'da %13, %14 Türk var. Orada yaşayan bizim kardeşlerimiz var.
Belçika'da var, Hollanda'da var, Danimarka'da var. Ya bizim milletimizin çoğuna, yani hemen hemen çoğu kişiler akrabası da var. Ya bir alo desinler onlara bakalım.
Ona da gerek yok. Bakın mesela geçtiğimiz programlarda ben bunu defaatle yolda denk geldim. Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, orada burada yaşayan Türk kardeşlerimiz var. Onların hepsi şunu söylüyor. Yani yaşlarımıza bakmadılar diyor. Hastane kapılarından geri çevirdiler. İlaç yok, yani bakım yok. Tamamen böyle insanlık dışı manzaralar var ve Türkiye'ye baktıklarında ise gerçekten çok büyük bir sağlık dönüşümünü görüyorlar. Yani orada yaşayanlar bunu biliyor. Fakat buradakiler ya bilmiyor ya da bilenler de işlerine gelmiyor.
Şimdi ben şöyle bir şey daha affınıza sığınarak söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde her lider gelmiştir. Benim 61 yaşındayım. İşte Ecevit'i gördük. Sayın Erbakan'ı gördük. Sayın Ecevit Demirel'i gördük. Ben 50 sene, 55 sene geriye gidin. Ben çocuktum işte. Ben okula gittiğim zaman okulda kitap alamazken, bakın şimdi her sıranın şeyinde okul var. Bir de hastaneye gittiğin zaman biz nöbet beklerdik. Gece 5'te nöbete girerdik. Sabah sabah ilacımızı alacağız diye doktorlar bize tepeden inme bakıyordu. Yani bugünkü bu sistemde ben her zaman şunu söylüyorum. Biz iyi bir insanın kıymetini bilmiyoruz. Yani bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın, tamam mı, hep kötü yanını yahut da kötü bildirimlerine bakıyoruz. Bakın ben size söylüyorum, benim adım Engin Çağlar. Bir kenara yazın. Allah başımızdan eksik etmesin. Bu adam gitsin.
Efendim tam kapanma süreci sona erdi. Vaka sayıları düşüşe geçti. Neler söylersiniz?
Abi düşüşe geçti ama yine insanlar tedirgin. Yine yani insanlar birbirinden kaçıyor, uzaklaşıyor. Kesin bir çözüm bulunmadı yani. Aşı geldi, dünyada aşılar geldi. Bu aşılar nerede? Vurulmuyor millet yani. Bilmem kaç bin tane aşı vurulacak da ortalık öyle biraz durulacak. Yani ortalık öyle durulması lazım ki insanlar bir şeyi garantiye alsınlar yani. Kendi bir hedefleri olsun. Garantiye alsınlar, ondan sonra bir insanlar birine güvensinler yani. Bu virüs güven versin, bitsin güvensinler birbirine. Güven yok yani. Şimdi güven de yok virüs nedeniyle. Yani nasıl anlatsam ben sana abi yani.
Ama şimdi bir de aşı olmayanlar da var. İnatla yaşı gel...
Aşı olmayanlar değil. Aşı olmayanlar ayıracaklar kesim kesim. Yaşlı kesim olacak, genç kesim olacak. Yani Türkiye'de herkes aşılanması lazım. Aşılanmak mecburiyetinde yani. Çünkü öbür adam aşılanmasa berikine zararı var. Öbür alamasa berikine zararı var. Çünkü tam kapanma oluyor. Ondan sonra bir serbest oluyor. Vaka sayıları yine yükseliyor. Bu sefer yine kapanma oluyor. Yasaklar geliyor yani.
Aşı herkes aşı olması lazım. Herkesin Türkiye'de aşı olması lazım. Şart yani. Kesin bu aşı çözüm yani. Bu çözüm getirecek. Kesin ki.
Mesela şu ana kadar ciddi oranda bir aşılama söz konusu oldu. Bir de yaz itibariyle daha çok aşı geliyor ve daha çok insan aşı olacak.
Abi evet.
Bu aşılama tamamlanırsa sizce o zaman virüsle tam mücadele etmiş olur muyuz?
Tam mücadele etmiş oluruz ama kesin ben bir şey söyleyemiyorum. Yani kesin bir bilgi yok yani. Sağlık Bakanı da söylüyor, Sağlık Bakanımız da söylüyor kesin bilginin olmadığından. Ama böyle giderse insanlarımızın elinde olan bir şey bu yani. Bu eski normale dönmemiz insanların elinde olan bir şey yani. Kesinlikle bu şu şekilde, şu vaziyette şu şekilde normale dönmemiz imkansız. Tam belli bir kısıtlamalar gelir ama bundan sonraki süreçte eğer aşı olursa herkes aşı olursa, yaşlı kesim, genç kesim olursa böyle bir rahatlığa varırız. Maskeleri böyle atarız. Yoksa maskeleri bir sene, iki sene üstüne şimdi maske atmamız mümkün değil bu şekilde gidersek. Yok yani bu böyle gider yani.
Tabii o zaman şöyle söyleyelim. Bakın değerli izleyiciler, elbette ki devletimiz hiçbir iş yerinin kapanmasını tasvip etmez. Elbette ki devletimiz hiçbir ticari anlamda insanların zora düşmesini de istemez. Ekonominin zorlanmasını kesinlikle istemez ki hakeza aynı şekilde devletin de bütçesini olumsuz etkiliyor.
Evet.
Demek ki bu tam kapanma olur, kısıtlama olur, sokak kısıtlaması olur. Adına ne derseniz deyin. Bu hepimizin sağlığı için geçerli. Yani yoksa Sayın Erdoğan veya işte Bakanlar Kurulu'ndaki yetkililer kalkıp da bundan zevk almazlar. Yani ama bize de düşen görevler var. Bakın şu anda tam kapanma süreci kademeli olarak kaldırılacak. Ama lütfen tatile mi gidersiniz? Anne babanızın evine mi gidersiniz? Çarşıya sokağa mı çıkarsınız?
Bir de bir konu var. Bir
Bunlara dikkat edin. Yani dikkat edeceğimiz konular belli. Maske, mesafe, hijyen.
de bir konuyu da söyleyeceğim. Abi bu ülkemize yabancılar geliyor. Yabancıların gelmesi yani kendi insanımızı bir tedirgine sürüklüyor. Bir yani güvensizliğe sürüklüyor. Bunlara yani bunlar bir çözüm bulunsun yani. Bunlara yabancılar gelmesi, hadi Suriyeli geliyor ama bu yabancı Pakistan'dan işte oradan buradan gelenler bayağı yani ekonomiye de zararı var. Herkese zararı var yani. Herkese zararı var yani.
Ama şimdi sağlık açısından baktığımız zaman testler yapılıyor zaten.
Ha şimdi mahallemizde ev bulunmuyor. Ev yok, kiralık ev yok. Adam yeni daire yapıyor misal. 10-15 kişi bir yerde kalıyorlar. Hani kendi insanımız devre dışı kalıyor bu sefer. Devre dışı kaldığından kendi insanımız zor duruma düşüyor yani. Bu yabancılara, gereksiz Türkiye'ye gelenlere oturma izni yok adamın, işte kimliği yok, kaçak kuçak geliyor. Bunlara bir çözüm bulsunlar. Türkiye ekonomi bakımından yerel başka şeylerden bir rahata varabilir yani. Bu yabancılara bir çözüm gelmesi lazım kesin yani. Kesin bir çözüm gelmez, bir yasa çıkması lazım. O yasaya çıktıktan sonra da bunlar ülkeden bazı %40-50'leri gitmesi lazım. Çünkü öyle refaha varırız yani. Çünkü yanlış anlamayın, iş bulunmuyor, ev bulunmuyor yani, yok, zor aldık yani.
Efendim?
Çok zor yani, çok zor. Ben şimdi ev arıyorum, ev yok.
Ev yok, bulamıyorum abi.
Maalesef öyle.
Dubleks daireler 2 milyar, 1,5 milyar. Adam depozito istiyor, komisyon istiyor, peşin kira istiyor. Adam vermiyor. Yabancılara veriyor, kendi insanımıza vermiyor yani. Vermiyor, bulamıyorsun yani.
Efendim alınan tedbirler tam kapanma süreciyle beraber sayılar artıştan düşüşe geçti.
Evet.
Vaka sayıları. Nasıl değerlendiriyorsunuz durumu?
Normal değerlendiriyorum. Güzel şey.
Peki sizce bu kapanma olumlu olarak mı etkiledi? Bu yüzden mi düştü yoksa biz tedbirlere uyduğumuz için mi?
Yok, bu bayram dönüşü benim kendim fikrim. Ben Erzurumluyum. Bayram dönüşü çok kalabalık olur. Bir de toplu taşıma çok yükleme olur. Bunu 15 günlük bir idare et. İnşallah tam açılma 1 Haziran'dan sonra olur. Bekleriz. He, inşallah.
Peki aşılamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü
Aşılama normal. Ben biri de oldum, iki de oldum. Normal yani.
olmayanlar var, halen ısrar edenler var.
O ısrar edenler, onlar sanki bu ülkede yaşamıyorlar, başka ülkede yaşıyorlar. Şimdi ben Erzurumluyum, adam çalışıyormuş, eve gelmiş, o gün gelmiş evde ekmek yokmuş, hanımı ses etmemiş, demiş 2 gün oruç tutalım, sonra çalışırım. Hiç karşı çıkmamış. 3-4 çocuk olmuş, hepsi de okumuş, bu devlete sahip çıkmış. O fanatik takımda onu icra ediyor. Evet.
Maalesef öyle. Peki bu aşılama süreci daha çok artarsa sizce virüse karşı etkili bir sonuç alabilir miyiz?
Ya olabilir, bu Allah kalmış bir şey. Dünya bilmiyor, buna baş etmiyor. Bunu sabır edeceksin, vadesi gelen ölecek. Kısacası bu yani. Tamam mı?
Ama tedbiri elden bırakmamak lazım.
Tedbir bırakacağım canım Allah'la, öpüşmek yok, tokalaşma yok. Ben Erzurum'u, biz bayramda 50-60 kişi bir evde yemek yerdik. Ama da şu anda tedbirliyiz. Torunum var, gidemiyorum. Telefonla konuşuyorum. Ben de dışarıda görüşüyorum. Tedbirleri tabii ki alacağız. Eski durum yok. Eski Türkiye yok. Eski dünya da yok. He. Birbirimize sahip çıkacağız. Oldu, hayırlı yayınlar dilerim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Eyvallah. Efendim tam kapanma süreciyle beraber virüs artış sayısında ciddi bir azalma var. Siz bu durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii insanlar gelip gitme şeyi durdu. İyi oldu yani.
Yani tam kapanma faydalı olur diyorsunuz.
Faydalı oldu tabii. Yani o 60 binlerden 10 bin lira düştü.
Tabii şu an hasta sayısı 2000'in altına düştü. Bu da ciddi anlamda önemli bir rakam.
Önemli tabii.
Peki sizce aşı oranı yükselirse bu artış daha düşer mi?
Muhakkak. Yani uzmanların açıkladığına göre aşı olanın yakalanma oranı %2,5'a kadar düşmüş.
Peki halen ısrar edenler var aşı olmamak için. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Onlar da hastalanırsa tedavi etmesinler. Veya ücretini alsınlar.
Yani bu kurallar herkes uyması lazım.
Yani herkesin uyması lazım.
Efendim biliyorsunuz tam kapanmayla beraber vaka oranları, sayıları ciddi oranda bir düşüş sergiledi. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zaten mevsim olarak da tam kapanma olmasa da bir kısmı azalma olacak da.
Bu da tabii ki artı oldu ama ne kadar oldu bu tartışılır.
Tabii şimdi kısıtlamalar kademeli kaldırılacak. Yeniden bir artış olur mu sizce?
Yaz döneminde tahmin etmiyorum. Kış geldiği zaman rutin şekilde her kış geldiği zaman nasıl ki enfeksiyon hastalıkları arttığı gibi bu senede yine bu rahatsızlık artacaktır mutlaka.
Peki aşı açısından baktığınız zaman neler söylersiniz? Çünkü aşı oranı da bayağı bir arttı. Yaz itibariyle daha da artacak. Sizce bu aşılama süreci devam ederse rakamlara yansır mı?
Vallahi bunun geçmişte tespit edilmiş bir sonucu yoktur. Daha önceki yıllar böyle bir hastalık olup da aşı olup da kurtulduk mu bu tecrübe yok. Bu bir deneme. Ne kadar başarılı olacak bunu zaman gösterecek. Zamana bakacağız.
Tabii artık kapanmalar kademeli olarak kaldırılıyor. Yaza giriyoruz. Tatile çıkan insanlar da olacak. Dediniz ya yazdan sonra bir ciddi artış olabilir diyorsunuz. Peki bunun için sizce ne yapmak lazım?
Her şeyden ziyade basın yayın organları bunu biraz gündemden düşürmesi lazım. Bu her gün gündemde kaldığı müddetçe insanlar psikolojik hastalanıyor, tedirgin oluyor. Yani bir 2-3 ay hiç haber edilmese bu, daha önceki yıllar gibi, yani daha önceki yıllar enfeksiyon olmuyor muydu? Ölüm istatistiklerine baktığınız zaman her sene yüzlerce, binlerce kişi enfeksiyon hastalığından ölmüş. Ama bu kadar gündemde tutulmuyordu. Şimdi her gün gündemde tutmak insanları psikolojik bakımından bozuyor. İnsanların çoğu psikolojik hasta oldu. Yani çocuğuna yaklaşmaktan, eşine yaklaşmaktan korkan insanlar oldu. Kolonyayla gezen, dezenfektanla gezen insanların sayısı arttı. Onun için bir müddet bunu gündemden düşürmek lazım. Yani gündemimizde başka şeyler olması lazım. Bunu biraz geri plana atmak lazım. Yani bıktık usandık artık.
Evet değerli izleyiciler, gerçekten sıkıntılı süreçlerden geçtik, geçiyoruz ama bir önceki seneye göre daha mı iyiyiz? Evet, daha iyiyiz. En azından insanlar olarak biraz daha tedbirlere riayet etmeye başladık. Tam kapanmalarla beraber oranlar düşmeye başladı ama dileğimiz, temennimiz odur ki en azından bundan sonraki süreçte biraz daha dikkati elden bırakmamak. Çünkü biz ne kadar sıkı tutarsak tedbirleri gene sokağa yansıyacak bu. Bu yüzden hep hem ekonomik hem sosyal hem de beyefendi dediği gibi psikolojik olarak bu etkilerden kurtulmamız şart. Bu şartı yerine getirebilirsek, yani tedbirlerin şartlarını yerine getirebilirsek bunu hayal etmek aslında pek de zor değil. O yüzden lütfen bu kurallara hepimiz tam riayet edelim. Bu kurallar nedir? Maske, mesafe, hijyen. Tabii efendim bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın başka bir programda görüşene dek hoşça kalın.